Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gene satıştayız. Ben az önce sattım arabayı. Sonra birazcık daha uğraştım. 1 milyon. Gel. 1 milyon yapayım alın abi. 1 milyon da olur abi. Alsana oğlum 1 milyon diye onu da almıyorsun. Almazsan al değiştirin. Bu arada arkadaşlar ben de burada böyle bekleyeyim. Ya Allah'ını seversen yürü git ya. 2 milyona çekiyorum ben bunu bir kere. Seninle mi uğraşacağım anasını satayım ya. Aa, öteki videodaki galerici gelmiş. <laughs>
Ay benim.
Bu arada modifiye ederim ha bunu. Ben bu arabayı. Eğer satılmaz. Ben de şurada bekleyeyim arkadaşlar abone olmanızı. Oğlum 2 milyon yapacaktım. Neyse 1 milyon olsun. Ben de burada arkadaşlar abone olmanızı bekleyeyim. Hatta ben 2 milyon yaparken siz de abone olun arkadaşlar. Oldunuz mu? Oldunuz. Oldunuz abi, oradan ben görüyorum. Hemencik şu işçiliği yapalım. Sonradan da birazcık gezeceğim polis arabayı. Belki polis arabayı getiririm. Birazcık daha bekleyeceğim. Of. Oğlum onu bana satsana. Kaça satarsın onu bu? Uy. Onu ben bu şeye geçeyim, dur. Dur. Dur arkadaşlar, durdurayım bir. Evet arkadaşlar.
Kızım var 50 lira bir daha alsa sana yazık şimdi.
İnşallah size ses gelmiyordur televizyonda.
Anladın mı? He, araba maraba tutma. Abdullah'la gidersin, hazırlarsın, oraya koyarsın makineni.
Abi ben çıkıyorum.
He, avizeyi alırsın.
İşi gücü mü modifiye etsek?
Ne lüzumu var tutacaksın arabada para vereceksin.
Veya polisi alıp gelelim.
Namaz kıldım şimdi de salak mıdır nedir dedim, bu para harcayacak yer arıyor, lüzum yok.
Öncelikle bir polisi alalım gelelim. Polisi gösterelim adamlara, belki bir şey isterler, bir şey yaparlar.
Aman ne kar işte, oraya hazırlayacağız, koyacağız.
Ama bu polisi daha da şey yapabilir miyim?
Ondan sonra kar işte, küçük kutulara seninkileri koyarız, camları kırılmasın. Benimkileri de hazırlar kenara koyarız. Yarın veya öbürsü gün gideriz yaparız o işi biz.
Tamam. İç mekanı indir.
Ha, gelsin bugün yatakçı da.
Aa, motoru takmadık biz buna, sattın.
Hı.
Biz hazırlayalım da o ne zaman isterse o zaman gelsin. He.
Bok yedik, 1 milyonumuz da gitti.
He. Sana buraya lazım olan şu karşıdan çıplak bizi görmesinler yeter, günah girmeyelim.
<laughs> Şimdi de bunu alacağız. Evet, paramız bitti.
He. Anladın mı? Bizi görmesinler yeter annem, günah girmeyelim. He, boş ver yazık günah paraya. Kendi kendime düşünün. Hem o kadar da uğraşma, gittiğimizde süpürürüz sileriz.
Paramız bitti arkadaşlar.
Ne işimiz var?
Yani bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ha, ha iyi, ben de orayı sandım.
Daha fazlasını kazanacağız. Hiç sıkıntı etmeyin.
Ha.
Şimdi hepsini kazanacağız. Uyanık olacağım. Bu sefer artık öyle çok da harcamak yok abi.
Ben bir tane bez aldım oradan, sen bak varsa bez başka al.
Görürsün şimdi. Gelin abi.
Bir de benim gözlüğüme bak. En önemlisi bana müjdeli haber ver.
Abone oldunuz vardı. Abone olmazsanız sizin ağzınıza sıçarım bak. Evinizi basarım.
Başka da bir şey istemiyorum senden.
<laughs> Evet, hemencik dönelim.
Tamam mı annem sen hadi. Yüzüm yok yazık günah paraya. Hadi.
Şimdi şöyle çalıştıralım şunları.
Hadi bay bay. Gel bir an evvel de hadi. Hadi bay bay.
Şöyle sesi açalım. Gidelim hemencik. Egzozlarımız da ya var. Atış veriyor. Abi bu araba mük. Arabaya adamımız mük yapmış. Bu arabayı var ya. Bu araba bu arada en az... Bir dakika. He şeymiş tamam.
Allah'ım aramış her şeyi bana.
Ya bu araba en az abi şey kaça gider? Ne diyorsunuz siz bu işe? Kaça gider? Abi en az yani aslında olaya bakılırsa 5000'e gider abi. O kadar para harcadım buna. 1 milyon bir de. Bir öteki adam falan harcadı yani. Bir de atış falan ekledik buna yani.
Bitti bak televizyon kendi kendine.
Şöyle. Abi 5000 yapacağım ya gerçekten yani. 1645 HP 2107 NM Anasını. Bu abi 5000'e gider ki bana ne? Bana ne, umurumda değil. Bana ne? Umurumda değil ki bu 5000'e gider. Umurumda değil, bu 5000'e gider bu arada. Umurumda değil, bu 5000'e gidecek, bana ne anasını. 5000'e gitmezse bu arada ben sıçarım ağızlarına. Bir dinleyelim. Şey şöyle çok şey değil ama bir şey olmaz.
İnşallah televizyon sesi çok gelmiyordur. Yoksa bok yiyerek. Lan abi işte ne güzel araba anasını satayım ya. Abi şu kadar güzel bir arabayı almayan ben ne bileyim anasını. Abi jip artık takas yapmam ben abi. Bu arabayı satacağım çünkü param yok. Takas istemem, para. Para abi, ben takas yapmam. Arabaya bak abi, önünde ışıklar. Işığı niye açmıyorsun oğlum ha? Ha şöyle be. Işığı da açtık, hadi bakayım. Polisi yanıyor, arkasında şey var. NMSP'si de var. <laughs> Hepsi geldi, hepsi geldi, hepsi geldi. <laughs> HP'sini bilmem nesini görünce. Ne dedi o az önce? HP ile ilgili bir şey dedi herhalde bunlar. Bilmiyorum da. Abi bu arabayı bu arada almayın, ağzına yaparım ha. Abi büyük bir arabaya nasıl almıyorlar anasını satayım ya. Bu arabayı yani yaşlı bir dedeye versem direkt alır anasını satayım ya. Arabaya bak anasını, mis gibi araba işte ya. Daha ne istiyorsunuz ya eşek herifler. Bak şimdi çıkıyorum abi ben. Çıkıyorum abi. Çıkıyorum abi. Şimdi bir şey 8'i modifiye bok ederiz. Paramız yok. 181 milyona satsak bile yetmiyor ki. Şey polise uğraşacağız satmaya. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi. Bir geçsek mi? Yok, polis alak. Yani abi bu araba niye gitmiyor ki? Abi HP'sine, NM'sine bilmem nesine bak. Bir de polis yani şey olmuş. Al sesleri. Al ışığı. Daha ne istiyorsunuz anasını satayım? Ben ne yapayım bu arabayla ilgili? Yanında bir tane daha böyle aynalar var yuvarlak. Arkasında şey, ne diyorlar arkasında, kaydırma şeyi, egzoz atışı bilmem ne, ara soğutucusu. Daha sayarım yani saymasını. En yüksek motor.
Arabada anasını satayım. Benden bile daha değerli şeyler var anasını satayım. Yani abartmayayım ama yani değerli şeyler var arabanın içinde. Bir kişi bile almıyor anasını satayım ya. Bak bu yanaştırma bile 1 milyon yani. Ya 1 milyon değil de bu böyle yanaştıranlar bile 500 bin hak ediyor yani. Yani bazıları gidiyor böyle arkayı gösteriyor. Önü gösterince daha iyi oluyor. Abi ben kilitliyorum arabayı, çıkıyorum. Hiç bir bok kişi almıyor ki. Şöyle adam gelmiş 450 bine satıyor. Bak ikisi de aynı araba anasını satayım. Onunki polissiz, HP'si nemesi bok gibi bir şey yok. Modifiyesiz, benimki modifiyeli lastiki bilmem nesi, işte motoru, osu busu 5000 lira yani gider bu. Kaça satayım ben size bunu? Bu 2000'e gitmez ki. i8'i 2000'e satıyoruz. Arabanın motoru abi. Kim yaptı bunu böyle ya? Ver gene. Abi bu 5000'e gider ki bana ne? i8'i 5000'e satanlar var. Bu 5000'e gider, ben bilmem. Yani ben bilmem abi. Abi lan bir git. Lan bir git gerizekalı. Aa senin takas aslında. Bu arada ben bu arabayı almam. Bu arabayı alan sapıktır abi. Benden söylemesi abi. Neyse arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.